Değerli arkadaşlar, Eğitimhanem kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu ders videomuzda ise toplumsal tabakalaşma sorularını çözeceğim. Final soruların hepsini bu videoda görebileceksiniz toplumsal tabakalaşmanın. O zaman ünite sorularımıza geçelim arkadaşlar. Birinci sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi dalgalanmanın aşamalarından biri değildir? Doğru cevabımız dışlanmadır arkadaşlar. İkinci sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi toplumsal tabakalaşma ile ilgili değildir? Doğru cevabımız kardeştir. Üçüncü sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi saygı türü değildir? Doğru cevabımız bireysel karşılık, sevgi. Dördüncü sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi olumsuz damgalaşmış bireye örnek değildir? Doğru cevabımız doktordur. Beşinci sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi damganın sonuçlarından biri değildir? Doğru cevabımız ataerkil düzeninin sonucudur. Altıncı soruda ise aşağıdakilerden hangisi saygının sonuçlarından değildir? Doğru cevap eşitsizlik yaratır. Yedinci soruda ise aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Doğru cevabımız damga ile kent arasında ilişki yoktur. Sekizinci sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi damganın doğru yorumudur? Doğru cevabımız arkadaşlar damga değişmeyen sabit bir durumdan çok bir değer kaybı ile ilişkisi ortaya koyar. Dokuzuncu soruda ise aşağıdakilerden hangisi tabakalaşmanın eşitsizlik ilişkilerine örnektir? Doğru cevabımız burjuva proletaryadır. 10. soruda ise aşağıdakilerden hangisi ben kardeşimin bekçisi miyim makalesinde yetişkin bağımlılığı kapitalist sistem yol aldıkça tahammül sınırlarını zorlamaya başladığı fikrini ortaya koymuştur? Doğru cevabımız Zygmunt Bauman'dır arkadaşlar. 11. soruda ise aşağıda verilen eserlerden hangisi Karl Marx'a aittir? Doğru cevabımız Felsefenin Sefaletidir. 12. soruda ise aşağıdakilerden hangisi Max Weber'in sosyal sınıf ayrımında yer almaz? Doğru cevap kölelerdir. 13. soruda ise aşağıdakilerden hangisi yeni orta sınıf yerine kullanılan kavramlardan biri değildir? Doğru cevap küçük burjuvadır. 14. soruda ise Marx'a göre toplumların sınıflara ayrılmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap özel mülkiyetin ortaya çıkması.
15. soruda ise yeni orta sınıfı istihdamın orta katmanları olarak kavramlaştıran düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap Henry Bremen'dir arkadaşlar. 16. soruda ise eski orta sınıf ile yeni orta sınıfı birbirinden ayıran özellik aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap bilgidir. 17. soruda ise aşağıdaki gruplardan hangisi Willington'e göre üretim araçlarına sahip olmayan sınıf içerisinde yer almaz? Doğru cevap küçük işverendir. 18. soruda ise aşağıdakilerden hangisi Mills'in eski orta sınıf ve yeni orta sınıf ayrımını kabul eden düşünürlerden biridir? Doğru cevabımız arkadaşlar Anthony Giddens'tir. 19. soruda ise aşağıdakilerden hangisi Weber'in sınıf anlayışını Marx'ın sınıf anlayışından ayıran temel özelliktir? Doğru cevabımız sınıfsal konumdur. 20. soruda ise Beyaz Yakalılar eserini yazan düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız William Mills'tir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 8-9 olan ünite sorularımız bitti. Şimdi bir sonraki ünite sorularımıza geçelim. Evet değerli arkadaşlar, toplumsal tabakalaşmanın 10-11. final ünite sorularından devam ediyoruz. Birinci sorumuzla hemen zaman kaybetmeden başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi bağımlılık teorisi kapsamında fikirler ortaya koymuştur? Doğru cevabımız Immanuel Wallerstein'dir arkadaşlar. İkinci soruda ise prekaryanın kelime anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap güvencesiz işçi anlamına geliyor prekarya. Üçüncü soruda ise aşağıdakilerden hangisi Wallerstein'in yüksek medeniyet sınıflandırılmasında yer almaz? Doğru cevap Avustralya'dır. Dördüncü soruda ise çevre ülkelerin artı değerlerinin merkez ülkelere taşımasını Samir Amin ne ad vermektedir? Doğru cevabımız haraçlı kültürdür. Beşinci soruda ise aşağıdakilerden hangisi Batı'nın dünyanın geri kalanından kendini ayırmak için icat ettiği sosyal bilim dallarından biridir? Doğru cevap antropolojidir. Altıncı soruda ise Amerikanlaştırma kültür anlamında küreselleşmenin hangi paradigması içinde ele alınabilir? Doğru cevap kültürel yakınlaşmadır. Yedinci soruda ise Sinoptikon kavramı aşağıdaki düşünürlerden hangisine aittir? Doğru cevap Thomas Melhisen'dir arkadaşlar.
8. soruda ise tarihin sonu kavramı ile Francis Fukuyama aşağıdakilerden hangisini ifade etmiştir? Doğru cevap liberalizm alternatif olmadığını. 9. soruda ise Avrupa Merkezcilik adlı eser aşağıdaki düşünürlerden hangisine aittir? Doğru cevap Samir Emin'e aittir. Samir Amin'e aittir. 10. soruda ise bumerang etkisi aşağıdaki düşünürlerden hangisine aittir? Doğru cevap Ulrich Beck'tir arkadaşlar. 11. soruda ise aşağıdakilerden hangisi topluma yönelmiş reformcu ve inkılapçı nitelikteki eylem biçimleridir? Doğru cevabımız sosyal hareketlerdir. 12. sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi aktörlerin kimliklerini kurgulama sürecine yoğunlaşır? Doğru cevabımız yeni sosyal hareketler paradigmasıdır arkadaşlar. 13. soruda ise kaynak mobilizasyonu paradigması çağdaş hareketleri daha çok hangi düzeyde ele alır? Doğru cevap politiktir. 14. soruda ise aşağıdaki düşünürlerden hangisi yeni sosyal hareketleri postendüstriyel toplum paradigmasına oturur? Doğru cevabımız Thornley'dir arkadaşlar. 15. soruda ise aşağıdakilerden hangisi eski paradigmanın temalarından biri değildir? Doğru cevabımız insan haklarının korunmasıdır. 16. sorumuzda ise yeni toplumsal hareketler aşağıdakilerden hangisine odaklanır? Doğru cevabımız arkadaşlar mücadelenin neden ortaya çıktığına. 17. sorumuzda ise dünyadaki siyasal dönüşümlere paralel olarak Türkiye'deki 1990'lı yıllardan itibaren güncel siyasal dönüşümlerle şekillenmiştir. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Doğru cevabımız kadın hareketleridir. 18. soruda ise aşağıdakilerden hangisi Kemalist ideolojinin kadın tipini önceki dönemlerde farklı kılar? Doğru cevabımız asri olması. 19. sorumuzda ise Cumhuriyetle beraber batıcı modern zihniyetin çağdaş laik toplum anlayışına uygun olarak şekillenen kadın toplumumuzdaki hangi kimlikte ön plana çıkmıştır? Doğru cevabımız milli kadındır. 20. sorumuzda ise Melucci'ye göre günümüz hareketleri gündelik hayatla iç içe geçmiş küçük gruplardan oluşan bir ağ şeklindedir. Bu grupta iki kutuplu bir model oluşur. Oluşan bu kutuplu model aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız gizlilik ve görünürlüktür. Evet arkadaşlar, toplumsal tabakalaşma 10 ve 11. final sorularımız bitti. Bir sonraki sorularımıza geçelim.
Değerli arkadaşlar, toplumsal tabakalaşma dersimize devam ediyoruz kaldığımız yerlerden. Evet arkadaşlar, birinci sorumuza başlayalım. 12, 13, 14. final sorularımızı çözüyoruz. Artık toplum yoktur, yalnız bireyler ve aileler vardır sözünü söyleyen kimdir denildi bize. Doğru cevabımız T. Here'dir arkadaşlar. T. Here'dir arkadaşlar. İkinci sorumuzda ise yoksul, işsiz, hasta, yaşlı ve engellilerin için kaynak ayırıp harcama yapma özelliği olan sosyal devletin gerilemesi aşağıdakilerin hangisinin sonucudur? Doğru cevabımız yeni ekonomi. Yeni ekonominin. Üçüncü soruda ise yeni ekonomide devlete biçilen rol aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız kısıtlı kaynakları verimli kullanmadır. Dördüncü soruda ise yeni ekonomi anlayışı gereği devletin eskisi gibi bakmak zorunda hissetmediği ekonomik ve sosyal açıdan yoksul kesimi için Bourdieu'nun hangi kavramı kullanır? Doğru cevabımız devletin sol elidir arkadaşlar. Beşinci soruda ise küreselleşmenin sonucu olarak dünya toplumları çevre ve merkez veya birinci dünyalılar ve ikinci dünyalılar diye ikiye ayrıldı. Aşağıdakilerden hangisi ya da hangisi çevre veya ikinci dünyalılar toplumuna ait bir özellik değildir? Doğru cevabımız arkadaşlar sayıları diğerlerine göre azdır. Altıncı soruda ise doğa eşitsizlik için doğanın temyizi mümkün olmayan hükmü sözü kime aittir? Doğru cevap Bauman'a aittir arkadaşlar. Yedinci sorumuzda ise tüketimle ilgili ekonomik sistem arasındaki ilişkiyi belirtmek için kullanılan kapitalist toplum ihtiyaçları doğallaştırarak insanın yarattığı nesnelere yabancılaşmasına yol açar şeklindeki ifade kime aittir? Doğru cevabımız Marx'a aittir arkadaşlar. 8. soruda ise farklı ekonomik seviyedeki insanların, şirketlerin, ülkelerin bilgi teknolojilerine erişim ve kullanmada yaşadıkları eşitsizlik hangi kavramla ifade edilebilir? Doğru cevap dijital eşitsizliktir. 9. soruda ise eşitsizliğin modern kentlerdeki mekansal görünümü için aşağıdakilerden hangisine örnek verilemez? Doğru cevabımız her sınıfın ortak yararlanacağı kamusal alanların oluşturulmasıdır.
10. soruda ise Borkhin'in kentsiz kentleşme kavramıyla neyi anlatmak istemektedir? Doğru cevap, günümüzde kent ve kırın insanlığın doğa çevredeki yerini tehdit eden bir kuşatma altında olduğunu. 11. soruda ise aşağıdakilerden hangisi fiziki mekanda hareketlilik için bir örnek olarak verilebilir? Doğru cevap bir köylünün şehre yerleşmesi. 12. soruda ise aşağıdakilerden hangisi dikey hareketlilik için bir örnek olarak verilebilir? Doğru cevap bir memurun sınavı kazanarak çalıştığı kuruma müdür atanması. 13. soruda ise aşağıdaki düşüncelerden hangisi yanlıştır? Doğru cevap toplumsal hareketlilik tümüyle serbest olabilir ve bu konuda herhangi bir engel bulunmayabilir. 14. soruda ise toplumsal hareketliliğin insan davranışları üzerinde etkileri konusunda ilk önemli sosyolojik düşünceler aşağıdaki sosyologlardan hangisi tarafından dile getirilmiştir? Doğru cevap arkadaşlar Pitirim A. Sorokin tarafından getirilmiştir. 15. soruda ise aşağıdaki hangi yatay hareketliliğin için geçerli bir örnektir? Doğru cevabımız bir lokanta sahibinin lokanta yerine kafe açmasıdır. Hatta bu soruyu vize sorularında da cevaplamıştık. 16. soruda ise aşağıdakilerden hangisi kuşaklar arası hareketliliği ifade eder? Doğru cevabımız arkadaşlar babası köylü olan bir kişinin okuyarak bir şirkete CEO olması. 17. soruda ise toplumsal hareketliliği etkileyen en temel faktör aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız meslektir arkadaşlar. 18. soruda ise yatay hareketlilik bireyin yaşantısı açısından aşağıdakilerden hangisini özellikle değişime yol açmaz? Doğru cevabımız kişisel gelirdir arkadaşlar. 19. soruda ise bir toplumsal kültürde rekabetin olması özellikle aşağıdakilerden hangisinde önemli sonuçlara yol açar? Doğru cevap yukarı hareketliliği teşvik eder. 20. soruda ise modern toplumlarda aşağı hareketliliğin yarattığı bireysel mutsuzluk ve başarısızlığın duygusunun giderilmesinde başvurulan dengeleyici mekanizmalardan hangisi Türkiye'de ön plandadır? Doğru cevabımız kişinin torpil ve adam kayırmacı sisteminden yakınması. 21. soruda ise aşağıdakilerden hangisi toplumsal tabaka sınıflar belirlenirken kullanılan ölçütlerden değildir? Doğru cevabımız arkadaşlar çocuk sayısıdır.
22. soruda ise 1923-1939 döneminde toplumun en büyük kesimini oluşturan toplumsal tabaka sınıf hangisidir? Doğru cevap köylü. 23. soruda ise 1923-1939 dönemi ekonomik gelişme toplumsal tabakalaşma bağlamında aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Doğru cevabımız önce milli burjuvazi yaratma politikası izlendi. Başarı sağlanamayınca devletçi politikalara geçilmiştir. 24. soruda ise ekonomide devletçiliği esas alan politikalar ilk olarak hangi dönemde uygulanmıştır? Doğru cevap 1923-1939'dur. 25. soruda ise aşağıdaki seçeneklerden hangisi milli burjuvazi yaratma çabalarında başarısız olmasına yol açan en güçlü nedenler arasında yer almaz? Doğru cevap ticaretin gayrimüslimlerin elinde olması. 26. soruda ise aşağıdaki seçeneklerden hangisinde 1939-1960 döneminin özellikleri arasında yer almaz? Doğru cevap işçi sınıfı her türlü sendikal hakları elde etmiştir. 27. soruda ise 4 Ocak kararlarının alınması 1, 4 Ocak kararlarının alınması 2, Marshall yardımlarının yapılması 3, Türk İş'in kurulması 4, varlık vergisinin çıkarılması 5, DİSK'in kurulması. Yukarıdaki olayları tarihsel oluşum sürecine göre sıralayacak olursak hangisi doğru seçenekte verilmiştir? Doğru cevabımız 4, 2, 3, 5 ve 1'dir arkadaşlar. Doğru cevabımız B'dir. Biraz karışık ama bunu ezberlemeniz gerekiyor. 28. soruda ise her dönemde farklı bir toplumsal tabakanın sınıfın daha etkili olduğu toplumda öne çıktığı düşünüldüğünde aşağıdaki seçeneklerden hangisi yanlıştır? Doğru cevabımız 1923-1939 esnaf ve sanatkarlardır arkadaşlar. 29. soruda ise aşağıdakilerden hangisi ülkemizdeki esnaf ve zanaatkarlar ile ilgili olarak söylenemez? Doğru cevabımız eğitim düzeyi en yüksek kesimdir. 30 ve son sorumuz arkadaşlar. Türkiye'nin toplumsal tabakalaşması, sınıflaşması açısından aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Doğru cevabımız arkadaşlar 1980-2010 döneminde devletçi korumacı ekonomi politikaları ile dar gelirli kitleler korunmuştur. Evet arkadaşlar, toplumsal tabakalaşma ünite sorularımız bitti. Arkadaşlar 70 soru burada hepsini çözdük. Final soruları bu videoda bitti. Umarım sınavlarınızda başarılı olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.